İstanbul'un en bilinen tarihi bölgesi Sultanahmet'te, Ayasofya Camii'nin çok yakınında hemen hemen hiç kimsenin dikkatini çekmeyen bir kapı, İstanbul'un derinliğinde eşsiz mimarisiyle göz kamaştıran antik bir mekana açılıyor. Aşağı indiğinizde mistik, esrarengiz ve loş ışıklandırmasıyla sulara saplanmış sayısız kolonların taşıdığı devasa bir tavan karşınıza çıkıyor. Burası Yerebatan Sarnıcı. bin dört yüz elli üçte Fatih Sultan Mehmet'in fethettiği İstanbul'dan önceki Konstantinopol'ün en şaşalı zamanından kalan namı diğer Yerebatan Sarayı, yani Bazilika Palas'tı. bin beş yüz yıllık bu bazilika İstanbul'un insan ruhunda en çok etki bırakan turistik mekanlarından biridir. Bizans İmparatoru Konstantin bu bölgeyi kendisine başkent ilan edince Konstantinopol adını alan bu şehir altın çağını yaşadı ve hızlıca büyüdü. O kadar büyüdü ki artık şehirle birlikte büyüyen su sorununu kökünden kazıyacak bir sarnıca ihtiyaç duyuldu. Konstantin'in sarayı o zamanlarda bugünkü sarnıcın çok yakınındaydı. İmparator Konstantin su deposu yani sarnıcın yapımı için ilk emri veren kraldır. Ama sarnıcın inşasına İmparator Justinian tarafından milattan sonra beş yüz otuz iki beş yüz kırk yılları arasında başlandı. Bugünkü sarnıcın tam üzerinde zamanında bir bazilika bulunuyordu. O yüzden Yerebatan sarnıcına Sisterna Bazilika adı da veriliyor. Yeteri miktarda su depo edebilmek için yüz otuz beş metre uzunluğunda, altmış beş metre genişliğinde, seksen bin metreküp hacminde sanki Yerebatan bir sarayı andıran mimaride kapalı bir mekan inşa edildi yerin altına. Sarayı andıran bu su deposunun devasa tavanını taşıyabilmeleri için de başka tapınak ve saraylardan sökülüp getirilen üç yüz otuz altı tane mermer kolon inşa edildi. Kalitesi çok yüksek olan bu deponun suyu İstanbul'un kuzeyindeki Belgrad ormanlarından on dokuz kilometre uzunluğundaki su kemerleri aracılığıyla sarnıca taşındı. Ve gün geldi, krallar bu saraydan taşınıp gittiler bir gün. Ve su deposu zamanla fonksiyonunu kaybetti. Çöp deposu olarak bile kullanıldı bir süre.
Tarihin tozlu sayfaları arasında kaybolup yüzyıllar boyunca varlığı unutuldu gitti. Ta ki bin beş yüz kırk beş yılında Hollandalı bir arkeolog tarafından tekrar bulununcaya kadar. Yerebatan Sarnıcı bugün tabii ki artık su deposu olarak kullanılmıyor. Ama büyüleyici mimari tarzı ile kendi zamanlarını mükemmel şekilde bize temsil ediyor. Hem soğuk hem ıslak mermer merdivenlerden aşağı inen turistler, bin beş yüz yıllık tavanı taşıyan on iki sıra halinde ve her sırasında yirmi sekiz mermer kolonun ayakta durduğu dokuz bin sekiz yüz metrekare genişliğinde adeta batık bir sarayı andıran tarihi sarnıçla karşılaşıyorlar. Yerebatan sarnıcının en ilgi çeken objeleri şüphesiz Yunan mitolojisinde saçları yılan olan ve bir bakışı ile karşısında kim varsa taşa çevirebilen dişi canavar Medusa'yı temsil eden iki kesik baş. Bu iki Medusa başı sarnıcın arka bölümündeki iki kolonun ayağını tutuyor. Ama kesik başların yan ve ters çevrili olarak inşa edilmiş olmaları efsane severlerin ilgi odağı. Bu Medusa başlarının ters kullanılmış olma nedeni bilimsel açıdan hala sırrını koruyorken yürütülen tahminler çok fazla. Bu başların sarnıcı korumaları için kullanıldığı ihtimali en yüksek olanı. Peki kimdir bu yılan başlı kadın Medusa? Antik Yunan mitolojisinde inanılan en korkutucu canavar Medusa. Ama bu korkunç Medusa hayatının ilk bölümünde böyle yılan saçlı bir canavar falan değildi. Efsaneye göre Medusa aslında güzelliğiyle göz kamaştıran ve her bekar erkeğin evlenmek için can attığı uzun dalgalı saçlarıyla Antik Yunanistan'da bütün kadınlar tarafından kıskanılan en güzel genç kız. Medusa'nın bu hikayesi bir efsane olabilir. Ama Tanrıça Athena'nın tapınağı bir efsane değil, gerçektir. Ve bu tapınak bugün Yunanistan'ın başkenti Atina'da Akropolis'te durmaktadır. Parthenon Tapınağı. Kelime anlamı bakirelerin odası olan Parthenon Tapınağı milattan önce dört yüz otuzda yapıldığında görkemiyle adeta şehri kucaklıyordu. Tapınağın tam ortasında fil dişi ve som altından yapılan devasa bir Athena heykeli vardı.
Efsaneye göre tam da bu tapınakta kader ağlarını güzel rahibe Medusa için örmeye başladı. Onun kimsenin ulaşamayacağı güzelliği bu tapınağa hapsedilmişti. Ama Tanrıça Athena'nın gücüne rağmen bu tapınağın duvarlarını Medusa'ya sahip olabilmek için yıkmayı göze almış biri vardı. Denizlerin ve okyanusların ve felaketlerin tanrısı Poseidon. O çok az öfkelendiğinde bile fırtınalar koparabilen, depremler, tsunamiler yaratabilen Poseidon, Medusa'ya çok aşıktı. Poseidon bir gece gizlice tapınağa girmiş ve Medusa'nın isteği olmadan ona zorla sahip olmuş. Medusa'nın büyülü dünyası bir anda başına yıkılmış. Antik inanışa göre bekaretini kaybeden kızlar artık rahibe olarak kalamazlar ve bu da yetmezmiş gibi artık evlenemezlermiş. Bu olay kendi tapınağında meydana geldiği içinse Tanrıça Athena çok öfkelenmiş. Sadece Medusa'nın değil, kendi kutsal tapınağının masumiyeti de bu olay yüzünden kirletildiği için. Ama bu öfkesini denizlerin ve doğal felaketlerin tanrısı güçlü Poseidon'dan çıkaramayacağı için mağdur durumda olan Medusa'yı cezalandırmış. Dünya güzeli Medusa'yı dünyanın en korkutucu canavarına dönüştürmüş. Görüntüsü yaşayan insan cesetine benzeyen, ipek dalgalı saçları yılanlarla bezenen, aşık olmasın diye baktığı her erkeği ve canlıyı bir bakışta taşa çevirebilen, kabustan beter, yılan başlı canavar Medusa. Güzel bedeninin yılan başlı bir canavara dönüşme süreci de çok ağrılı, çığlıklar ata ata olmuş. Güzelliğiyle herkesi kıskandıran Medusa, baktığı her canlının taşa dönüştüğü bir canavara, antik ismiyle bir gorgona dönüşmüş. Yani yaşayan bir zombiye. Korkutucu Medusa'nın hikayesi aslında ne kadar da üzücü bir trajedi değil mi? Bütün bunlar yetmezmiş gibi Tanrıça Athena onu ömür boyu yalnız kalsın diye de bir adaya sürgün etmiş. Gorgon Medusa'nın cezası bunlarla da bitmeyecekti. Bakışlarının karşısındakini taşa çevirme gücüne sahip olması her yerde duyuldu. Ve bu özellik özellikle savaşçıların, savaş kumandanlarının çok ilgisini çekti. Medusa'nın kesik başına sahip olan her savaşçı düşmanlarını Medusa'nın gözleri ile taşa çevirerek mağlup edip zaferden zafere koşabileceklerdi. Böyle olunca da bu güce sahip olmak isteyen kim varsa Medusa'yı öldürmek için birbiriyle yarışa girdi. İşte bu savaşçılardan biri de Perseus'tu.
Perseus'un Medusa'nın kesik başını ele geçirme isteği ve mücadelesinin hikayesi birçok efsanede anlatılır. Perseus'un hikayesi de Yunanistan'ın güneyindeki Argos şehrinde başlar. Argos kralı Akrisios'un bir erkek varisi yoktur. Tek evladı olan kızı Danae, onun da hiç çocuğu olmamış. Kral kahinlerine danışmış, onlar da ona eğer kızı bir erkek torun doğurursa bu torunun büyüyünce kendisini öldüreceğini kehanet etmişler. Bu kehanetin gerçekleşmesinden çok korkan kral bu sefer de kızının doğurmaması için mücadele etmeye başlamış ve kızını kimseyle görüşmesin, aşık olmasın diye de bir kuleye kapatmış. Böylelikle ellerini kızının kanına bulamadan onun açlıktan ölmesini beklemiş. Çok beklemiş. Ama kuleden kızının öldüğü haberi gelmemiş. Merak etmiş, kendisi gidip kızının durumuna bakmak istemiş. Ki ne görsün, kızın ölmesi bir yana, bir de kucağında erkek bir bebek varmış. İşte bu bebeğin adı Perseus'muş. Perseus'un babası ise mitolojinin en güçlüsü. Neredeyse bütün yarı tanrı kahramanlarının babası olan Tanrı Zeus'muş. Kralı daha büyük bir korku sarmış. Bu çocuk kehanetleri doğrulayabilir, kendisini öldürebilir. Bebeği kızıyla birlikte öldürmeyi düşünmüş. Ama bu sefer de Tanrı Zeus'un hiddetinden korkmuş. Doğal yollarla ölsünler diye kızını ve torununu bir kayığa bindirmiş, dalgalı denizlere salmış. Aç, susuz kalmışlar fırtınalı denizlerde. Ama ölmemişler. Çünkü bebeğin babası Tanrı Zeus onları korumuş. Denizin dalgaları ve akıntıları onları Serifos adasının kıyılarına getirmiş. Zaman akmış geçmiş. Serifos kralı Perseus'un annesi Danae'ye aşık olmuş ve onunla illaki evlenmek istemiş. Ama annesi istememiş. Serifos kralı Perseus'a kendisine reddedemeyeceği değerde bir hediye getirmezse onu öldüreceğini ve annesi ile de zorla evleneceğini söylemiş. Eğer ki hediyeyi kabul ederse bu kararından vazgeçeceğinin sözünü vermiş. Perseus da Kral Serifos'a bütün kralların sahip olmak istediği ve bu uğurda yaşadığı adaya ayak bastıkları anda taşa döndürülen savaşçıların öldüremedikleri Medusa'yı öldürüp onun kesik başını kendisine hediye getireceğine yemin edip yollara düşmüş. Medusa'nın yaşadığı o adaya daha önce giden hiçbir savaşçı canlı geri dönmediğinden, Perseus'un da canlı geri dönemeyeceğinden çok eminmiş kral.
Mistik efsanelerde Medusa ve Perseus asla ayrı düşünülemez. Bir canavar ve bu canavarı öldüren bir kahraman ve bu efsanenin gerçekleştiği sahne. Kendisinden önce Medusa'yı öldürmek isteyen bütün savaşçılar onun bir bakışı ile taşa dönüşmüşken Perseus Medusa'yı nasıl öldürüp başını kesmeyi nasıl başarabilirdi? Annesinin hayatını kurtarabilmek için, gücünü ispatlamak için bir silahı dahi yoktu elinde genç Perseus'un. Üstelik Medusa'yı gören herkes öldüğü için onu sadece kulaktan kulağa gelen anlatımlardan tanıyordu. Bildiği tek kesin şey Medusa'yı öldürmek zorunda olduğuydu. Hangi yöne dahi gideceğini bilmeyen Perseus oturup tanrılara dua etti. Efsane bu ya, bu duaları tanrı olan babası Zeus duydu ve oğluna Hermes aracılığıyla bir çift sihirli ayakkabı gönderdi. Kanatları olan bu ayakkabılarla ışıktan daha hızlı her yere uçabilecekti. Hikayeyi daha fazla uzatmamak için fazla detaylara girmeyeceğim. Ama Perseus bu kanatlı ayakkabıların yanı sıra babası Zeus'un şimşekten güçlü kılıcını, Medusa'nın mutlaka ölmesini isteyen tanrıça Athene'nin ayna gibi sırlanmış kalkanını ve yeraltı tanrısı Hades'in kendisini görünmez yapabilecek sihirli miğferini alır ve kuşanır. Elbette ki kendisini koruyan ve gittiği bütün tehlikeli yolları ona açan bu tanrılar onu Medusa'nın yaşadığı adaya, yani doğru istikamete yönlendirmişlerdi. Giydiği kanatlı ayakkabılar onu ışıktan da daha hızlı uçurarak Medusa'nın yaşadığı adaya getirmiş ve büyük bir mağaranın önüne sessizce kondurmuşlardı. Bundan sonrasını tek başına başarması gerekiyordu. Adada her yer kayalıktı, taşlıktı ve kendisinden önce oraya gelen yüzlerce taşlaşmış savaşçının heykele dönmüş cesetleri vardı. Perseus, Medusa ile karşı karşıya kalmamak için kalkanını dikiz aynası gibi kullanarak geri geri yürümeye başladı. Medusa mağaranın içindeydi ve uyuyordu. Taktığı sihirli miğfer sayesinde görünmez olan Perseus çok sessiz bir şekilde Medusa'ya yaklaştı. Uyuduğu için gözleri kapalı olan Medusa'nın yüzüne direkt bakmamak için aynayla sırlanmış kalkanın aksinden Medusa'nın başını hedef aldı.
Ve babası Zeus'un şimşek gibi keskin kılıcı ile bir vuruşta Medusa'nın başı yere yuvarlandı. Herkesin varlığından korktuğu canavar Medusa'nın ve o canavarın içinde saklanan dünyalar güzeli masum rahibe kız Medusa'nın aslında çok zavallı olan hayatını ve sonsuz çilesini bir kere de savurduğu bu kılıç darbesiyle sonlandırmış oldu. Başı kesilen Medusa'nın çilesi burada da sonlanmadı. Ölürken açık kalan gözlerinin öldürücü etkisi devam ediyordu. Perseus'un elinde dünyanın en etkili silahı vardı artık. Annesini kralın elinden kurtarmak için kanatlı ayakkabıları ile Serifos adasına doğru uçarken içinde Medusa'nın kesik başının olduğu bir torbayı tutuyordu elinde. Kesik baştan akan kanın yere düşen her bir damlası zehirli bir yılana dönüşüyordu. Serifos adasında ise düğün hazırlıkları tamamdı ve misafirlerin hepsi gelmişti. Bunların arasında Danae'nin babası yani Perseus'un dedesi Kral Akrisios da vardı. Ve Perseus bitmeden düğüne yetişti ve seslendi. Bak kral, sana hediyeni getirdim. Serifos kralı Medusa'yı görür görmez sevinçten bağırarak taşa dönüştü. Aynı esnada Medusa'ya bakan kral dedesi Akrisios'un da taşa dönüştüğü gibi. Perseus annesini kurtardıktan sonra sıra Medusa'nın da öcünü almaya geliyor. Perseus kesik canavar başını güzel rahibe Medusa'ya bu kötülüğü yapan tanrıça Athene'den intikam almak için tapınağa getiriyor. Tanrıça Athene de Medusa'nın bakışlarından nasibini alarak ihtişamlı bir heykele dönüşüyor. Güzel rahibe Medusa'nın burada başlayan acınası hikayesi böylelikle yine aynı yerde Parthenon Tapınağı'nda tamama eriyor. Medusa ve Perseus'un efsanesi pek çok farklı anlatımlarla tabii ki de çok daha fazla detaylı ve çok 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 daha uzun. Perseus'un Medusa başını geri götürürken yaşadığı o tehlikeli uzun yolculuk macerası kendi başına ayrı bir efsanedir. Mesela Titanların Savaşı bu konudan ilham alarak çevrilen büyük sermayeli filmlerin sadece bir örneğidir.
Medusa, mitolojide her ne kadar en korkutucu canavar olarak anılsa da öldürücü bakışlara sahip olan gözlerinin gücü, düşmanlara karşı korunmak için nazarlık veya büyü gibi buna inananların üzerinde taşınması gereken bir objeye dönüştü. Süregelen mitolojik tarihte de Medusa başını Antik Yunan döneminde ve Roma döneminde de örneğin lahitlere, kalkanlara, imparatorların giydiği zırhlara, taçlara, mozaiklere ve burada sayamayacağım kadar çok örnekte düşmandan ve nazardan koruyucu bir tılsım gibi itina ile işlenmiştir. Medusa ve onun kesik başını elinde tutan Perseus'la ilgili altın ve gümüş paralar ve heykeller de bulunmaktadır. Olasıdır ki sarnıç yapılırken o dönemde bu yapıyı kötülükten korumak için bu Medusa başlı sütun ayakları buraya getirilmiş ve kendisine bakanlar taşa dönüşmesin diye de bir yan diğeri baş üstü duracak şekilde yerleştirilmişlerdir. Bu konu hakkındaki görüşlerinizi, düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız ilgiyle okuyacağımdan emin olabilirsiniz. Değerli vaktinizi ayırıp videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek umudu ile sevgiyle kalın, hoşça kalın.